Fatih Altaylı denen bir kafir var. Bu adamın işi kendini, yani işi Müslümanlara ve İslam'a saldırmak. Yıllardan beri bir köpek misali sadece ve sadece Müslümanlara ve İslam'a havlamıştır. Bu adam kendini İslam düşmanlığına ve Müslüman düşmanlığına vakfeylemiş. Hayatında dünyanın en zararlı işini yapsa da bir kafir o kafiri zerre kadar eleştirmemiş. Eleştirmez. Neden? Çünkü kendisi kafir. Yani kafir olduğunu ben demiyorum. Kendisi söylüyor, ben kafirim diyor, ben Allah'a inanmıyorum diyor. Ama Müslüman bir ülkede yaşıyor, bu ülkenin ekmeğini yiyor ve bu Müslüman halkına devamlı ihanet ediyor. Çünkü bu ülkenin halkı çoğunluğu Müslümandır elhamdülillah. Hepsi Müslüman diyemiyoruz ama çoğunluğu Müslümandır. Yani camilerimiz var elhamdülillah, Ramazan-ı Şerifler geldiği zaman teravihler kılınıyor, elhamdülillah cumalar kılınıyor. Yani bu ülke Müslüman bir ülke elhamdülillah. Ama bu adamın işi başka bir işi yok bu adam. Sadece ve sadece İslam'a ve Müslümanlara zarar vermek. Başka bir şey yok, hiçbir düşüncesi yoktur yani. Allah bunun şerrinde bütün Müslümanları halas eylesin, kurtarsın. Rabbim Celle Celaluhu bütün Müslümanları birlik olup bu kafirin programına, televizyona karşı cephe almayı ve bu adamı bu ülkede def etmeyi Rabbim nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu bu kafiri kahreylesin, perişan eylesin. Rabbim Celle Celaluhu şerrini ümmetin, Müslümanlar üzerinde yani def eylesin. Ama burada şunu da demek istemiyoruz. Biz yanlışı da savunacak değiliz. Yani kalkıp da ben işte İslamcı değilim, ben şeriatçı değilim adamı da savunmuyorum. Ben İslamcıyım, ben kardeşim, ben Müslümanım, ben şeriatçıyım, ben ehli sünnetim, ben İslam'ı da savunuyorum, şeriatı da savunuyorum, İslamcıyım, İslamcıyım ve şeriatçıyım. Yani ben İslamcı değilim, şeriatçı değilim diye konuşan adamı da savunucu değilim. Onu da orada